Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kanalıma hepiniz hoş geldiniz.
Merhaba.
Ee, işte abone olmayı unutmayın. on bir aboneyiz. on beş abonede ee, işte bir şeyler yapacağız. Yani bir şey yapacağız.
Arkadaşlar sekiz Mart iki bin yirmi dörtte benim doğum günüm var.
Ana.
Uy.
Ee, benimkini bilmiyorum.
Onunki
yirmi altı Haziran'da doğum günüme özel video çekeceğim.
Zeynep'in ki e, bilmem ne Mayıs'tı. otuz Mayıs'tı Zeynep'in sanırım.
Arkadaşlar size böyle bir dans göstereyim. Ee, ama şimdi bakın. Şuradaki artık yani soru işareti bir, iki, üçe tıklıyorsunuz. Ondan sonra şuradaki e, sıfırın altındaki yere tıklıyorsunuz böyle. Ondan sonra küçük e, ondan sonra dance yazıyorsunuz. Çok güzel bir şey çıkıyor.
Bu.
Mone mone.
Bedavadan.
Evet, hem de bedavada. Mone mone. Mone mone.
Arkadaşlar, niye benim boyumun küçük olduğunu soruyorsunuz?
Evet, çünkü en büyük benim. E, Zeynep en küçük birinci sınıf. Ben üçüncü sınıf. Kuzey de ikinci sınıf.
Ben iki. iki A, ay bir A, iki A, üç A.
Ben birinci sınıfım.
Evet.
Ee, şey, ben önceden öğrenmiştim okumayı.
Ben daha önce öğrendim üç buçuk yaşında.
Birinci dönem. Ben birinci dönemde öğrendim okumayı.
Şimdi videoya başlayalım artık. Boşu boşuna zaman kaybediyoruz ya.
Evet canım. Evet arkadaşlar, ama şu hani e-dans var ya. E-dans. Böyle şey, şey yaptığınızda, hareket ettiğinizde evet bozuluyor bak.
Bozuluyor.
Bir tık hareket ettiğinizde bile, küçük bir hareket ettiğinizde bile bozuluyor.
Hatta ben aklım öyle koy.
Ama bakın şuradaki e, arabanın üstündeki şu e, şeye tıkladığınızda buradan bir ben dans yirmi iki falan ama böyle yürüyebiliyorsunuz öyle yani. Yani e
Onu zaten dedem bile biliyor artık.
evet yani çok kolay. E, evet e, hadi biz evimize gidelim.
Galiba bebeğin şeklini ayırmışım.
Ya şeyle gidelim be, metroyla.
Evet, metro ile gidelim.
Parasını ben öderim.
Tamam. Ben bebeğim.
Parasını sen mi ödeyeceksin? Dur ben şimdiden sana parasını vereyim.
Ben çocuğum.
Adama at getir.
Korkuyorum.
Şimdiden sana şey, dur ben parayı vereyim. Alsana lan.
Ben attım attım.
Alsana sana. Lan.
Gelecek mi lan?
Tövbe. Geldik geldik.
İk.
Exit yani çıkış.
Ben şu yazıyı bir düzeltebilir miyim?
Anlamadım.
Arkadaşlar bu düzeltmediniz.
Evet, evimiz böyle. Ee, işte
Kan yapıyor. Peki e, yayın, yayın akşam parti vereyim lütfen.
Hayır. Bir ay sonra verin. Bir ay. Bir ay. Yani otuz gün. otuz bir de olabilir.
Yok, yok Kaan abi. O kadar beklersek yüz yıl yayını resmen.
Daha videonun başındayız lan. Daha hemen bir part vereceğiz.
Tamam. Ee, üç gün sonra
Hayır. on beş gün sonra. <laughs>
anlaştık, okey.
Ha, on beş gün sonra tamam. Ben birazcık havuzda yüzeceğim.
Ee, mayo yayını giy bari.
Dur lan giyeyim.
Yazıyı düzelttim.
Kaan, Kuzey, Zeynep. Tamam. Kaan, Kuzey, Zeynep.
Ben giydim giydim giy.
Ben hemen giyineyim şurada. Arkadaşlar sadece siz görebiliyorsunuz.
Ben de sadece hiç kimse göremiyor. Ya da bence şuraya bir şey kal.
Ee, hilem var benim.
Heh, ben
Şuradan şey yapıyorsunuz. Ondan sonra buradan şöyle gidiyorsunuz. Bunu alıyorsunuz. Ondan sonra kıyafetlere Kuzey ten renginin öbür adı neydi?
Hı?
Ten renginin öbür adı neydi?
Ben ne dedim?
öf ya şu, şu abimi şu
Nasıl biliyorsun?
Aklıma yok.
abimi yerden kurtulmak için kendi yayın var elinden. Hı.
Ben böyle yazacağım hocam ya.
Sen can kurtaran mısın?
Aslında arkadaşlar aslında eskiden böyle bir hile vardı. Şurada kıyafeti alıp şurada kıyafeti alıp şuraya geliyor. Şu şu e, ben e, şun, şunun al, şu şeyin altındaki şeye tıklıyordunuz. Ondan sonra şort kalıyordu. Şuraya ten rengi yaz, yazıyordunuz. Ama artık bende çıkmıyor. Bakın böyle bir şeyler çıkıyor. Saçma sapan bir şeyler çıkıyor.
Şimdi o zaman gel.
Aa, abim yerden kurtulmak için yayın var ya. Neyse yanlarına gideyim.
Kuzey sen nereden buldun?
Bilmem. Bulduk işte. Zeynep. Sana da buluruz.
Kuzey ben ne bu ya?
Sana da buluruz.
Of ya.
Annemin mayosunu giydim, çaktırmayın.
Senin annen yok ki mesela.
Ee, bu arada abi sizden kaçmak için gizliyorum. O yüzden önce söyleyeyim.
Oha! Baksana. O zaman ben de o gizliyi bulacağım. Bulamayacağım.
Ürüktür, gevrektir.
Zaten burada bir şey yok. Buraya gidiyorum.
Onlar, onlar boşu boşuna ara.
İşte bu yeter.
Ha tamam merhaba. O zaman dans.
Zeynep bana da yapar mısın o kıyafetiyle? Kızım. He?
Sonra yaparız. O zaman dans. O.
Ee, ben sizden çok iyi saklanıyorum. Arkadaşlar hiç gör nerede olduğumu şu anda biliyor musunuz? Yorumlar kısmına geçin.
Yazmasınlar be.
Geçin ne?
Oho.
Ee, mis mis. Bak kaymak vallahi be.
Ben de bulun lan.
Uykum. Neredesin?
Ben bir de geldim. <laughs> Zeynep şu anda yanımdasın. Aa! Hadi ya çıkalım buradan.
Ben böyle kaldım.
Aa! Kıyafetimi giyeyim.
Ben de kıyafetimi kazandım.
Ben birazcık kas yapacağım. O sırada iki kaldırışta bu kadar kaslı olan kan. Ee, iki kaldırışta bu kadar kaslı olan kan.
Ee, şey kıyaf,
Bu sana.
<laughs>
kıyafetimi, kıyafetimi bulamadım sizin.
Tebrikler, tebrikler.
Kıyafetimi bulamadım sizinkini giydim bakın.
Vallahi. Benim kıyafetim o değil.
Abimin giyineyim. Hmm. Arkadaşlar.
Evimizi bastılar. Ben benim arkadaşlarımla konuşmam lazım.
Evet ve
Evimizi bastılar ya.
Öldü lan bunlar.
ha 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 ha. Telefon ben tabletimle görüntüyü ayarlayacağım Zeyno'yu, Eco'yu.
Alo. Euro. Şimdi boş ver be. Beşiktaş'a, Beşiktaş'a. Beşiktaş, Beşiktaş. E, e, bize baskın yapıyorlar.
Zeynep bize baskın yaptı ya.
Oğlum.
Şu anda beni kaçırıyor bir adam.
Ne alaka şimdi patates?
Benim seninle konuşacağım yok. Hı.
Ee, hangi dondurmayı seviyormuşsun?
Sen de arayalım.
Ben diyorum ben seni bir de beni kaçırıyor bir adam. Sen diyorsun dondurma ve ki.
Alo, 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 alo. Hayır arkadaşlar, kardeşim.
Neyse eve geleyim.
Dur ben de duyayım şurada.
Ne Fenerbahçe'si, ne Edin Dzeko'su. Evet, Edin Dzeko emekli olacak biliyoruz amca.
Evet Edin baka baka.
Sen sus be. Ee, şimdi boş ver bu Edin Dzeko'yu. Gol atamıyor zaten. Evet şimdi
Evet penaltıyı kaçırmıştı bir kere be canım.
kapattım. <clears throat> Suratına kapattım ya. Şimdi şu Ebru'yu da arayacağım ama.
<laughs>
Evren ne oluyor? Deli gibi bağırıyor bu çocuk da. Oğlum bu. İlk hani? O nasıl bağırmak lan? Bağırmasana biraz. Sen işin gücün bağırmak bence.
Şunu canım yemek hazırlıyorum bu. Ben yemek hazırlıyorum. Yemek yemek isteyen gelsin.
Ee, Zeynep sana diyorum ki burada beni kaçırıyor kadın be. Sen hala diyorsun neyli dondurma seveyim. Dondurma da istemeyeyim ben. Bugün yedim de. Bu Zeynep kaç kaçırıyor ya beni be.
Dondurma demiyorum.
O tablette konuşuyor bence.
Hadi yemek yemek Kuzey yemek istiyorum. O yemek değil lan.
Ama muz. <coughs> Neden dondurma?
Bana ne teyze?
Kuzey. Kus kus. Kuzey. <laughs> Ben yemek
Acaba yarın akşam parti mi versek?
bilmem.
Bence verebiliriz. Ben şapkamı alacağım. Sen yemeği pişirirsen pişir.
Ben yemeği pişirdim. Aa, dur lan pişiririm. Ben çiğ et koymuşum.
Bu çekmecede yok. Bu çekmecede yok. E bunda da yok. O zaman şurada. E burada da yok. Burada da yok.
Pişiyor, pişiyor.
He, buradaymış be.
Pişiyor.
O nasıl pişirmek lan, buzdolabında mı pişiriyorum? Ne oldu kızım? Ay ne oldu?
Ben abi şeyi birkaç on beş gün sonra parti yapayım dedi ama ben şimdi istiyorum yarın.
E zaten yarın yapmaya karar verdik ki biz.
Yuppi!
Ay çok sevindim burada.
Beni bulana yüz lira.
Buldum.
Ya bulmadım. Beni <laughs> ebelemen lazım.
<laughs> Oğlum sıkıştım. Lan. Yanıyorum. Yanıyorum. Ha, yanıyorum.
Yanıyorum.
Nasıl girdiniz lan? Ben yanıyorum burada.
Ben ne?
Bilen var mı? Ben burada yanıyorum. Gerçekten sıkıştım. Heh.
Allah Allah. Çocuk benden hızlı çıktı la.
Nerede bunlar? Ben parti yerini hazırlayacağım.
Gel çocuğum yemeğimi vereyim.
Aa.
Çocuk geliyor.
Ebeyim, ebeyim, payamı ver.
Hı.
Payamı ver.
Ben parti yerini hazırlamaya gidiyorum.
Al sana para. Ee.
Dur kocumu saklamıştım sana.
Aa!
Ben para isteyeyim. Ben para isteyeyim. Ben para isteyeyim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ben parayı istiyorum.
Ben bir şey yapmadım. Aa!
Bana paramı ver. Hmm. Hmm.
Bende para yok ki.
Ver. Ver, hay.
Al verdim.
Çok burada.
Al yemek.
Ha dur ben şunu yiyeyim.
Yüz dolar istiyorum.
<laughs>
Bu da iyi dedim.
Hmm.
Çocuğum.
Ben yüz dolar istiyorum.
Hmm.
Yüz dolarımı vermeden bırakmam.
Hmm.
Yüz dolarımı ver bana.
Kırmızı yataklarda.
Evet, kırmızı yataktayım şu anda.
Değil değil. Ee, turuncu da değil, yeşilde de değil, mavide de değil. Çünkü mavide.
Hayır, ben kırmızıdayım.
Mavidesin.
Kırmızıdayım.
Mavidesin.
Kırmızıdayım.
Mavidesin.
Kırmızıdayım.
Mavidesin.
Kırmızıdayım.
Mavidesin.
Kırmızıdayım.
Mavidesin.
Kırmızıdayım dedim.
Orada birini mi gördüm ben?
Kırmızıdayım dedim.
E o zaman üstüne oturuyorum ben.
Evet, üstüme oturuyorsun.
O zaman buraya oturamazdım demek ki mavidesin.
Ya.
Bak buraya oturulmuyor.
Ben ben maviye geçtim şimdi.
Hayır yeşile gitti.
Ne alaka ya? Ben mavideyim.
Hayır az önce sana hareket ederken.
Ya ben tur yer değiştirdim.
Ya
Ben turuncudayım.
ya ben oturabiliyorum turuncuya.
Evet arkadaşlar ya. Ben yüz lirayı istiyorum.
Oğlum artık partiyi yapalım. Yoksa ben.
Pırr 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 pırr.
Yüz lira.
Kırmızıda değil, turuncuda değil.
Yüz lirayımı istiyorum ben.
Burada kaçtı kaçtı. Lan.
Bana yüz lirayımı ver.
Veriyorum lan. Ya al veriyorum lan. Al veriyorum ya.
Ver, ver. Hmm. Teşekkürler. Şuraya getireyim yenge.
Ha. Şimdi artık nereden çıkacağımızı gösterir misin?
Yok bir suya.
Ben vallahi gidiyorum.
Bu gece parti var. Bu gece sa lan daha yemek yemedik. Lan kahvaltı yaptık.
Ben gidiyorum parti yapmaya.
Akşam parti yapayım kızım.
Eee partiyi başlattım.
Bizim arabamız varmış.
Yanlışlıkla yanlışlıkla partiyi başlatıp dans etmeye başlamış olabilirim ben.
Hadi ya, gelin bir şapşikler. Ne giymiyorsunuz?
Bismillah.
Derken kaza yapılan Kaan.
Göklerde kartal gibiydi.
Ne zaman video bitecek bu amca?
altmış saat sonra becan.
O zaman çıkıyorum.
Manchester United fan maçı varmış.
Nasıl geliyor? Nasıl geliyor?
Ben şu anda ben şu anda parti yerine gidemiyorum. Gidiyorum. Göklerde kartal gibiydi.
Ben
Arkadaşlar video bittikten sonra ben şeyimi göstereceğim. Adımı göstereceğim Roblox'tan çıkıp. Aynen. Burada niye sarı bir şey var?
Ben de şu anda şu anda ben koymadım. Karı koymuş kız. Hı hı.
boş ver ya değil.
Sarı hiç güzel olmuyor ya. Kaldır şunu ya. Gıcık et. Zeynep sen, sen şey yapmış olabilir misin?
Yok.
Ben yapmadım.
Denesene bir.
Bak deniyorum deniyorum olmuyor. Hep kaldırıyor.
Elizabeth'le balla.
Bal mı yiyeceğiz ippi? Uzun köprü bal liginde biliyor musun?
Ben dans etmeye başlayacağım.
Lan daha gece. <clears throat> Ben ben e, kıyafet araştıracağım. Sizin gelmenize gerek yok.
Aa, ben şapkamı takacağım.
Ben kıyafetçiden şapka alacağım.
Ben şapkamı gizliyordum bütün.
Ben giyindim ya, makyajımı da yaptım. Ee, birazcık çöpüye koymuşum ama.
Kredi ödedi. Şuradan şapkamızı seçelim. Lan bu girls.
Sonrası hep videomuzda mı? Videodan sonra ne yapacağız?
Adımızı göstereceğiz. Şuradan
Hayır video o zaman tamam videoda olur ama.
şuradan şeyimizi seçelim. Şuradan şeyimizi seçelim.
Evet öncemize.
Ee, şuradan şeyimizi seçelim ya. Lan. La.
Kız Zeyno, kız Zeyno partidayız gel.
Şuradan şey.
Ne dondurması?
O da dondurmacıya gidiyorum vallahi ben.
Ben de soğudum.
Tamam, ben şapkamı seçtim.
Hayır.
Benim şapkamı var. Şuraya da parti şey yapalım.
Polis mi?
Artık gider misiniz?
Polis, polis mi?
Git gel.
Abim beni şey yapmıyor. Kucağında taşımıyor.
Bu nasıl bir ihbardır?
İyi ben.
Ben burada müzik denemesi yapacağım. Size dans edin.
Araba aldım.
Lan!
Lan!
En azından şeylerimiz gitmedi.
Başkasının,
Lan iki dakika sonra!
İki dakika sonra.
başkasının arabasını çaldım.
O benim farkındaysan.
<laughs>
<laughs>
O zaman ben de kilitli araba çağırmayacağım.
Çünkü çağıramıyor. Sen premiumlu araba çağırabiliyorsun lan.
Ben ne almıştım?
Polisi keseceğim şimdi be.
O zaman ben de atı sulu boyayla boyadım.
Artı sıvı boyla ben de boyayabiliyorum.
Polisi kes kesiyorum şu anda.
İki dakika sonra bakayım. Bir, de, bir dakikası bile durmamış lan. Bakın arkadaşlar. Bak bir yazan yer dakika, sıfır sıfır üç yazan yer saniye. Bir dakika kaldı.
Ben şey ya lütfen lütfen lütfen.
Dur be.
Abi abi sor sor. Burasını kim patat... Dur hazır burasını yapmışken, hazır burasını yapmışken de yakalım.
Pıtlatı.
Hazır burasını yapmışken yakalım ya. Ne var? Alt tarafı yakıyoruz. Zeynep'le oynadığımız gibi. Yanıyor, yanıyor. Ee,
Hadi sen fena boyadım ama.
Zeynep bak yanıyor. Yanıyor, yanıyor.
Hadi ben boyadım, boyayıp da geldim.
Ay çok uzun. <clears throat> Bak.
O zaman videoyu bitirelim.
Ben de parti yapmadık lan.
Aa, çok az kalmış.
Evet, iki saniye kalmış.
Ben yapabilir miyim parti yerini?
Hayır ben yapacağım.
İlk basan yapsın. E, parti hangisi?
Ben yaptım, ben yaptım, bana ne? Hayır ben.
Ya burası, burası hala yanıyor ama.
Bakayım.
Benim yüzümden.
Ben kaçayım.
Ben itfaiyeci çağıracağım amca.
Aa evet. Göklerde kartal gibiydi, gibiydi de kartal.
Alo? İtfaiyeci değiliz. Kuzeyiz. Biz bir kuzeyiz. Kuzeyler her şeyi söndürebilirler.
Göklerde ben yangını söndürüyorum çoktan. İtfaiyeciden ben yangın söndürücüyü aldım.
Merhaba, bir tane iPhone alabilir miyim?
Almışsın.
Teşekkürler. Bir tane de bilgisayar aldım. Bir tane de tablet.
Ben sadece iPhone on beş alacağım.
Beş, beş yüz, beş milyon tamam abilerim öder be.
Koş.
Salak bize niye ödettiriyor?
Yuppi. Ben kaçar.
Aa! Seni kılıçla döveceğim seni bulursam.
Ben ne yapacağımı ben
Bir baktım ki bir.
Aa! Aa! iPhone on beş Pro Max.
Ben de şöyle biraz bisiklet süreyim bak.
Göklerde kartal gibiydi. Göklerde kartal gibiydi.
Ee, bu arada ben baygın.
Göklerde. Daha saat beş olmuş. Beş, beş.
Aa, benim kayıtta kaşıma çıkmışım.
Şimdi git o zaman. Koş.
Aa, aa.
Sizi kovuyorum burada.
Parasını öde hemen. Parasını öde, parasını öde.
Aa, orada bir şey mi var? <laughs>
Parasını öde, parasını öde, parasını öde, parasını öde.
Evimize biri girmiş olabilir bu arada. Koş bana. Herkes parasını ödeyin.
Dur ben,
Koş koş.
ben ne yapacağımı biliyorum. Dur parasını ödeme, ben ödeyeceğim. Sadece iki dakika Şu an ben ödeyim.
İki dakika sonra video bitecek hocam.
Sen gel.
Hayır, ben parti yerine parti yerine yapacağım.
Aa, e şimdi, şimdi, şimdi telefoncunun önüne gelin.
Parti yerine parti yerine yapacağım. Bana ne? Parti yerine parti yerine.
Ben geldim mesela.
Hmm, ben bisikletimle gelirim. Uy. Fena hızlı geliyorum ha.
Siz nereye gidiyorsunuz?
Hoppa. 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 Hoppa, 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 hoppa.
Arkadaşlar şimdi Kuzey'le Zeynep'e çaktırmayın. Burada zenginler sadece yapabilir. Premiumlar yapabilir. Şöyle Kuzey sen biliyorsun ya bak.
Aa tamam.
O kadar helikopter. Zeynep bakma hiçbir şey yok ki siz biliyorsunuz. Oradan şuraya ama premium varsa şurada ayarlar kası var. Orada üçüncü yeş, yeş, seç, yeşili seçiyorsunuz, bakın ne çıkıyor. Zenginler yapabilir sadece bunu.
Ee, Kanya bir telefoncunun önüne gelsin mi?
O zaman çık.
Neden mi?
Sen bakın buraya, buraya gelirsen ödeyeceğim parayı.
Nerede yedim paranı? Evet, senin gözünün önündeydik.
Hı hı. Hem de abimle beraber.
Hı hı.
Bana savaş mı açacaksınız?
Yok.
Ya. Çünkü sana çıkacağız.
Bende de helikopter var. <laughs> Ben
Helikopterle ateş edemiyorum bu arada, biliyor değil mi?
olsun sizin.
Sen
Sizin hemen kaçabilirim. <laughs> Bye bye. <laughs> Siz şu anda kendinizi sıkıyorsunuz. <laughs> Allah rahmet eylesin.
Ne zaman bir video bitecek?
Ee, helikopter bu.
derken oyundan çıkan ben.
Derken ondan çıkan sen. Ve ben. Ve nenem.
Cidden Kuzey oyundan çıkmış lan. Neden?
Çünkü canım sıkıldı ya. İki saat oldu video çekiyoruz.
Tamam lan. Partilerde yakardı.
İçemiyor. İçemiyor mu? İçemiyorum. Ne içemiyorum? Cinayet gizemi Z.
Arkadaşlar video bitir. Arkadaşlar parti. İki dakika parti yapalım hadi Kuzey ya.
Hayır, çıktım artık.
Gir iki dakika hadi ya.
Hayır ben çıktım.
Hadi lan.
Hayır be. Her şeyim gitti.
Bilmiyorum. Şey oynayayım mı?
Hem videoyu yükleyemezsin ki, çok süre doldu.
Partiye partiye. Arkadaşlar video lütfen abone olun lütfen. Be. Ben de hemen.
Sana kim abone oldu ki?